Arkadaşlar şu an şok marketteyim. Bakın biskrem üç yetmiş beş yazıyor. Buyurun. Bakın. Herhangi bir şey yok. Elimizde de poşetimizi getirdik. Buyurun. Ve fişinde dört yirmi beş yazıyor. Buyurun. Bunu şimdi paylaşmamız gereken yerlerde, gereken yerde paylaşacağız. Burası bir şok market. Her zaman bu hallere düşüyoruz.
Beni de çek abi. Beni de.
Bak, sorumlu arkadaş kendisini ısrarla çek demesinin sebebi.
Tamam, beni de çek. Ben de bir insanım burada.
Heh.
Buraya şimdi.
Bunu biz bugün yaşamıyoruz ki. Her yerde yaşıyoruz. Bu şokun şeyi.
Ama siz beni dinlemiyorsunuz ki.
Dinlemene gerek var ki bunu sen takip etmiyorsan.
Bak gelip şimdi siz konuşuyorsunuz, ben size söz hakkı verdim.
Ha? Ha, tamam. Şimdi sen açıklama. Ha.
Şimdi sıra bende değil mi? Ben ben konuşmam lazım.
Evet. Hadi konuş bakayım.
Değil mi?
Ha.
Ben burada bir çalışanım.
Ha.
Burada bin bir türlü iş var.
Evet.
Tamam mı? Bir tane etiket geliyor bize.
Evet.
Biz farkında olmayabiliyoruz. Sisteme düşüyor, tamam mı? Heh.
Sistemi düşüyor.
Şimdi sisteme düştüğü için de biz anlayamayabiliyoruz. Fark edemeyebiliyoruz. Tabii ki de haklısınız.
Nasıl fark edemiyorsun sen burada? Burada sen bir sorumlusun değil mi? Şimdi bunun, bunun A'dan Z'sine sen sorumlusun.
Abi ben sorumluyum abi. Tabii ki de beyefendi, tabii.
A'dan Z'sine sen sorumlusun. üç yetmiş beş yazarken dört yirmi beş ücret alırken orada barkodun okunduğunu görmüyor musun?
Ya tabii ki de görülüyor abicim, ben burada.
Niye o zaman bunu peşine düşmüyorsun?
Ya sen abi bak sana fiyat farkını vereyim böyle.
Ha. Ben fiyat farkını, ben fiyat farkı değil.
Ama sen bunun lafını yapıyorsun şu an.
Bunun lafını yapmıyorum. Bu insanlar burada aldatılıyor.
Ha, sen bunun lafını yapıyorsun. Aldatılmıyor. Ben burada...
Aldatılıyor. Bak burada sen koskoca marketsin.
Ya tamam abi.
Bugün mahalle bakkalı değilsin.
Beyefendi bakın ben.
yirmi bin tane mağazayla çalışıyorsun değil mi? Şey düştü. Mağazayla çalışırken burada bunu sen takip edebiliyorsun değil mi?
Ama siz şu an bana söz hakkı vermiyorsunuz. Hep kendiniz konuşuyorsunuz.
Tabii ben konuşacağım çünkü ben haklıyım.
Ben haklı değil miyim?
Sen haksızsın.
Ben insan değil miyim?
Şu an sen burada bir çalışansan onu takip...
He? Ben insan değil miyim?
İnsanlıkla ne alakası var?
Al paranı, al paranı.
Yaptığın harekete bak, al paranı sadaka mı veriyorsun bana?
O zaman, o zaman bana şey yapmayacaksın.
Bana sadaka mı veriyorsun sen?
Bana suç bulmayacaksınız o zaman.
Al paranı var derken sadaka mı veriyorsun bana?
Bana suç bulmayacaksınız o zaman.
Terbiyeli ol.
Tamam, haklısınız.
Yapman gerekenin şeyini alacaksın. Şu yaptığın hareket mi senin şimdi?
Haklısınız. Ama bana söz hakkı vermiyor.
Sana niye söz hakkı vereyim ki? Ben işte burada. Bu ne?
Ben de size rica ediyorum.
Niye kaldırdın şimdi bunu? Koy, koy oraya.
Kaldırdım, değiştirmek, değiştirmek için kaldırdım.
Koy oraya. Koy çeksin ben şey. Bak elimde.
Ya çeksin arkadaş, çeksin, sıkıntı yok.
İşte bunu sen de hata kendine değil.
Ben size hatamı telafi etmeye çalışıyorum. Siz sözle, siz bağırarak kendi kendinizi haklı çıkartmaya çalışıyorsunuz.
Hatanın telafi böyle olmuyor işte. Bak ben şimdi bunun araştırmasına gireyim, yüz tane çıkardırım.
Kusura bakmayın. Bir lira için bana burada şey yapamazsınız.
Heh. Sen ne?
Abi ben burada insanım.
Hareket çekme lan bana.
Ben burada insanım.
Hareket et. İnsanım sen ne yazar?
Ben burada insanım.
Terbiyesiz. Senin insanlığını da seni daha.
Tamam mı?
Hem bana artistlik yapıyor.
Bir lira için bana şey yapamazsınız burada.
Yaptığın hareket mi bu? Hem suçlu. Sana yumruğuna koydun mu taşını seni ara. Terbiyesize bak lan. Hem suçlu sen bak. Lan üç yetmiş beş yazmış, dört yirmi beş parayı.
Ya ben sana diyorum ki.
Sen kendini savunma. Savunma hakkı yok senin.
Ben burada çalışanım arkadaş.
Ya sen çalışamazsın.
Onu şikayet edersin, gidersin yazarsın bir yere.
Edeceğim zaten, ben de onu diyorum.
Tamam mı? Bir yere yazarsın, şikayet edersin.
Sana konuşma hakkı yok yine. Sen konuşma hakkı bile yok sana.
Niye? Ben insan değil miyim?
Sen konuşamazsın.
Tamam, çıkar mısın?
Ha.
Biz insan değil miyiz?
İnsan olsan üç yetmiş beş yazan şey dört yirmi beş yazan ürünü alamazsın.
Biz hayvan olmadık burada. Bana özellikle gelip de söylesen abi tamam haklısın kusura bakma derim, fiyat farkını veririm.
Ben bunun elli kuruş için gelmedim. Bu elli kuruş için gelmedim.
Ben burada bir liranın hesabını yapmam.
Bu bayan da alabilir. Bak dört yirmi beş yazıyor. üç yetmiş beş orada liste.
Haklısın abiciğim, haklısın. Ben sana bir şey dedim yok.
Sence sen kim haklı?
Ya tamam abi, sen şu kamerayı bir kapatabilir misin?
Sana konuşma hakkı var mı?
Sen kamerayı kapat bir.
Bir burada şey. Niye kapatacağım? Kapatmam mı kapatmam?
Kapat kardeşim, kapat.
Niye kap? Bana te öyle lanlı şey harekette konuşma.
Kapat abicim. Ama sen işi sen işi buna götürüyorsun.
Ben bunu komple çekmem lazım. Gerekeni neye götüreceğim?
Sen işi buna götürüyorsun şu an.
Ben bunun elli kuruşunda değilim.
Kusura bakma. O zaman konuşmayacaksın.
Bu insanlara bu yapılmaz.
Bak burada hepimiz burada çalışanız.
Çalışırsın. O zaman sen çekileceksin.
Bak burada bin bir türlü iş var. Bin bir türlü iş var.
Buranın yetkilisi gelecek.
Bir tane etiket için, bir lira fark için bana burada şey yapamazsın.
Sen işini... Ben elli kuruş için gelmedim buraya.
Ben sana kendimi oradan...
Bu insanlara yapılanlar için geldim.
Ama konuşuyorsun. Bana söz hakkı tanımıyorsun.
Tabii konuşma. Sana söz hakkı yok. Senin konuşma hakkın yok.
Ya tamam işte ben insan değilim o zaman.
Konuşmayacaksın. İnsanlar yani.
O zaman çekmeyeceksin kardeşim.
Çektim ben, hadi itirazın varsa.
Çekmeyeceksin. Ya çekmeyeceksin.
Çekerim. Çekerim ben. Hakkımsa çekerim.
Ya istediğin yere çek. O zaman bak adam akıllı gider.
Şimdi paylaşınca göreceksin zaten.
Adam akıllı gidersin, şikayet edersin bir yere.